Enerji ile ilgili gelinen son noktaları aktarmaya devam ediyoruz. Bir yandan da yenilenebilir enerji pazarı ile ilgili gelişmeleri konuşacağız. Yakın zamanda Biotrend halka arz edildi bildiğiniz gibi. Şimdi bir konuğumuz var. Konuyu değerlendireceğiz kendisiyle. Doğanlar Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Doğan. Yenilenebilir enerji pazarını konuşacağız dedik. Şimdi Biotrend dediğimiz zaman biyogaz, biyokitleyi önce bir ayrıntılamak, detaya kavuşturmak lazım. Nedir enerji sektöründe biyogaz ve biyokütlenin önemi?
Evet, biz Türkiye'de 97 bin megawattlık bir elektrik gücü var, kurulu gücü var Türkiye'nin. Geçtiğimiz hafta Sayın Enerji Bakanımız da sonra güncellemişti rakamları. 97 bin. Bunun 50 bin megawattı yenilenebilir enerji. Yenilenebilir enerji deyince rüzgarlar var, ES'ler dediğimiz hidroelektrik santraller var, jeotermal santraller var, güneş santralleri var. Bunların içerisindeki payı Türkiye bu yönde çok iyi bir yol alıyor ve bunların payı artık %52 seviyesine çıktı. Yani %50'nin üzerinde. Bildiğiniz gibi önceden doğalgaz ve özellikle kömür santralleri daha yoğunluktaydı ve doğalgazda da biliyorsunuz dış ticaret açığı veriyoruz ve dışa bağımlıydı. Ancak bu içerideki kaynaklar güneş olsun, rüzgar olsun, jeotermal olsun. Şimdi bunlara bir de biyogaz ve biyokütle eklendi. Biyogaz ve biyokütlede biz belediyelerin özellikle bu vahşi depolama dediğimiz çöplerini, yani bunlar atıl vaziyetteydi. Biz bunlara sahip çıkarak burada tesisler kuruyoruz. Yaptığımız işe bakacak olursak bizim şu anda Türkiye'nin 6 bölgesinde 18 tane tesisimiz var. Bu tesislerden 16 tanesinden çöpten elektrik üretiyoruz. Yani evsel atıklardan. Bu çöpler, belediyelerin bu çöplerini bizim sahamıza belediyeler kanalıyla ulaşılmasını sağlıyoruz. Burada aynı zamanda belediyelere bu çöp karşılığında bir bedel ödüyoruz. Dolayısıyla belediyelerin de burada gelir kapılarını arttırmış olduk. Aslında sadece elektrik üretmiyoruz. Bu entegre atık yönetimi dediğimiz, biz bu gelen çöpleri öncelikle burada ayrıştırma tesisi olan yerlerimiz var, lokasyonlarımız var. Bu çöpü ayrıştırıyoruz. İçerisindeki kartonu, demiri, plastiği, bu ürünleri buradan öncelikle yüksek teknoloji kullanarak ayrıştırıyoruz. Yani dev mıknatıslarla ya da hava üfürücüleriyle birlikte bunu sağlıyoruz. Dolayısıyla bunları tekrar ekonomiye geri kazandırıyoruz. Bunları tekrar ham madde firmalarına satmış oluyoruz. Yani demircilere ve plastikçilere satıyoruz.
Bir de ayrıştırma gelirimiz var. Yani AYT gelirimiz var. Atıktan türetilmiş yakıt elde ediyoruz. Kendi yakıtımızı sağlamış oluyoruz. Burada ciddi bir buhar ve ısı elde ettiğimiz için burada özellikle Ezine'deki tesisimizde organize sanayi bölgesinde ki orası gıda organize sanayi bölgesidir. Oradaki şirketlere de buradan buhar ve ısı satışını düşünüyoruz. Burada aynı zamanda seracılık yapmak için mümkün. Çünkü burada çok ciddi bir ısı elde ettiğimiz için tesislerimizin bulunduğu yerde, örneğin Malatya'da bunu küçük çaplı bir çalışmasını yaptık. Şimdi Sivas'ta sera tesisimizi kuruyoruz. Burada da domates yetiştirerek burada da bir gelir kapısı elde etmiş oluyoruz. Ayrıca kompost gübre dediğimiz bu çöpler yakıldıktan sonra kalan zeminde bir gübre oluşuyor. Bu gübre çok kaliteli bir gübre. Burada Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Örneğin dün de İzmir Büyükşehir Belediyesi dedik ve buradaki Harmandalı tesisimizde gübre tesisi kurarak buradaki gübreyi oradaki yine belediyelere vererek böylece bir gelir kapısı daha elde etmiş oluyoruz. Ayrıca karbon satışımız olacak. Bunun için de sertifika müracaatında bulunduk. Bu temiz enerji olduğu için aslında bu tam sıfır atık projesi diyebiliriz buna. Her birimiz bir vatandaş olarak günde ortalama 1 kilo çöp üretiyoruz. Bu 1 kilo çöpün Türkiye geneline baktığımız zaman 80 bin ton ettiğini görüyoruz günlük. Ama maalesef bunun henüz 45 bin tonu işleniyor. Yani yarısı işlenebiliyor. Ve bunun tamamı işlendiğinde burada ekonomiye çok daha ciddi bir para kazandırmış olacak. Hem de temiz enerji ve sıfır atık projeleriyle çevre çalışması yapılmış olacak. Biz bu çöpün %20'sini işliyoruz şu anda tesislerimizde ve bununla da ciddi bir katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Ayrıca biyokütle dediğimiz tesislerimizde de burada zirai atıklar, orman atıklarını yine örneğin ormanlardaki atıklar ağaç kökleri vardır. Bunlar böyle ağaçlar kesildikten sonra ormanda kalan malzemeleri burada toplayarak yine tesislerimizde elektriğe çevirmiş oluyoruz. Burada iki tane teknolojimiz var. Bunlardan birisi landfill borulama sistemi dediğimiz, yani örneğin İzmir'deki tesisimizde çöpleri, toprağa gömülmüş çöpleri içerisinden borulama sistemiyle metan gazı elde ediyoruz. Aslında biz çöpü hani böyle kibrit çakarak, yakarak elektrik elde etmiyoruz. Biz içindeki metan gazını alıyoruz. Bir diğeri de fermentasyon tankları dediğimiz dev tanklarda çöpleri bu tankların içerisinde kapalı devre, bunları burada çürüterek, yani birkaç gün içinde çürüterek yine gazını elde ediyoruz. Dolayısıyla tesislerimizi de göreceğiniz gibi burada rahatlıkla takım elbisenizle, günlük kıyafetinizle gezebileceğiniz, koku yapmayan bir teknoloji kullanıyoruz burada. Yani bu Türkiye için de yeni bir model. Şu anda Çöpten elektriğin biyogaz ve biyokütledeki payı, yenilenebilir enerji içindeki payı %3. Tüm kurulu güç bakımından da baktığımızda henüz %1,5 seviyesinde. Burada fırsatlar var. Burada gidebileceğimiz daha çok yol olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir yandan şimdi biyokütledeki potansiyeli siz milli servet olarak nitelendiriyorsunuz aslında. Bu önemli.
Evet.
Türkiye'deki üretim kapasitesini sormak istiyorum ve 2020 yılı için konuşacak olursak ne kadarlık bir artış oldu bu kapasitede? 2021 için nasıl öngörüleriniz var?
Evet, bu Türkiye için yeni bir model olduğunu söylemiştim. Yani bizim 5 yıl önce bu sektöre girdiğimizde 4 tane tesisle başlamıştık. Bugün 18 tane tesisten söz ediyoruz. Burada çok ciddi bir büyüme ve büyüme fırsatları da var. Tabii ki belediyelerin burada ihalelerini takip ediyoruz. Belediyelerden halen bu entegre tesis olmayan belediyeler var. Onları takip ediyoruz ama bir yandan da biyokütlede atıklar çok fazla. Bu atıkların olabileceği bölgeleri de araştırıyoruz. Şu anda sadece bir Aydın'da bir de Ezine'de böyle bir tesisimiz var. Ama bunları Türkiye geneline yaymak mümkün. Yani Türkiye hızla büyüyor. %7'lik bir büyüme bildiğiniz gibi yani dünyaya örnek olacak bir büyüme aldık. Bu büyüme ne demektir? Burada sanayide, hizmette, turizmde eksiklerimiz var. Turizmin de inşallah önümüzdeki süreçte büyüyeceğini görüyoruz. Kişi başı milli gelirimiz arttıkça insanların tüketimi artıyor. Dolayısıyla burada evsel atıklarda da daha fazla bir artış olacağını öngörebiliyoruz. Yani Türkiye'de yapabileceğimiz bu alanda çok yatırım var. Ayrıca tabii ki komşu ülkelerle de yatırımcı görüşmelerimiz var. Balkan ülkeleri ve özellikle Afrika'nın da çöpüyle, evsel atıklarıyla da ilgileniyoruz.
Evet, şimdi aslında az önce siz de bahsettiniz. Bu yıl işte yeni 6 tesis hedefi vardı. 11 ilde 18 tesis diyoruz. Önemli yatırımlar, çok önemli yatırımlar elbette.
Tabii ki.
Özellikle yenilenebilir enerji önemli bir husus zaten. Şimdi bir yandan da yeni bir halka arz olarak biz yayınlarımızda konuşuyoruz Biotrend'i.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek lazım? Bir taraftan da Biotrend'le ilgili başka yatırımlar var mı planlarınız arasında?
Evet, bizim halka arzımız çok başarılı bir halka arz yaptık. 750 milyon lira büyüklüğünde bir halka arzı. 20 kat talep geldi. 252 bin tane yeni yatırımcımız, yeni ortağımız oldu. Bunlar bizi oldukça motive ediyor. Şimdi elde etmiş olduğumuz gelirle de zaten burada SPK'ya bildirdiğimiz çerçevede biz burada verimlilik artışları var. Örneğin işte İzmir'de şimdi ayrıştırma tesisi kuruyoruz. Örneğin Bergama'da vardı ama İzmir'deki tesisimizde ayrıştırma tesisi kurarak burada ayrıştırmadan elde edeceğimiz gelirler var. Ayrıca gübre tesisi için yine çalışmaları başlattık. İşte Sivas'ta da seracılık için çalışmalarımızı başlattık. Yani bu tesislerde aslında buna çöpten ziyade biz bunlara pırlanta diyoruz. Yani gerçekten değerlendirilebilecek o kadar çok şey var ki bu evsel atıklarla biz bunu gördük ve bunu Türkiye'de büyümeyi planlıyoruz. Ayrıca da bu Balkan ülkelerinde de bu konuda çok açık olduğunu gördük. Yani biz bu konuda yine Türkiye olarak çok iyi seviyedeyiz. Ama Balkanlarda böyle tesisler yok. Evet, Avrupa'da var. Almanya burada örneğin öncülük ediyor. Burada biz daha %3 seviyesindeyiz. Burada örneğin Çin'de bu %13-14 seviyelerinde, ABD'de yine daha yüksek, Brezilya'da %10 seviyelerinde, Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde bu evsel atıklardan üretilen elektrik payının %10 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Burada da bizim gidecek çok yolumuz var. Biz Senegal'de de çok güzel ilişkilerimiz var. Senegal'de orada çok güzel bir lojistik merkezi kurmuştuk. Örneğin o Senegal'in evsel atıklarıyla da ilgileniyoruz. Yani yapacağımız çok iş var. Hem yurt içinde hem yurt dışında ciddi fırsatlar olduğunu söyleyebilirim.
Peki hedeflerden de bahsedelim öyleyse. Yıl sonu için ne gibi hedefleriniz var acaba?
İşte yıl sonu için bizim şimdi halka açıldıktan sonra bir proje daha aldık, bir ihale daha aldık. Ayvacık, Bozcaada, biz Çanakkale'liyiz zaten. Yani bölgemizin evsel atıklarının, çöplerini de değerlendireceğiz o küçük kuyu tarafların. Oradaki santralimizi de yıl sonuna kadar bitirmeyi düşünüyoruz. Zaten devam eden 3 tane daha yatırımımız vardı. Burada ayrıca hayvansal atıklarla da ilgili bir çalışma yapıyoruz. Fizibilitelerini kontrol ediyoruz. Yani evsel atıkta bu yenilenebilir enerjide özellikle biyokütlede ve biyogazda büyümeyi sürdürüyoruz. Bizim aile olarak 3 tane ana işimiz var zaten. Bildiğiniz gibi mobilya sektöründe Doğtaş Kelebek gibi çok değerli markalarımız var. Burada da ciddi büyümeler var. Burada ciddi gelişmeler var ve orada da ciddi yatırımlarımız var.
Hı hı. Evet.
Ama biz şu anda daha çok enerjiye konsantre olmuş durumdayız. Özellikle yenilenebilir enerjiye konsantre olmuş durumdayız.
Evet. Şimdi az önce bahsettiğiniz mobilyada da ciddi yatırımlarınız var. Bir taraftan ihracat rakamlarını da takip ediyoruz ki Türkiye ekonomisi adına baktığımızda ihracatın alt kalemlerinde mobilya ihracatı önemli bir yer kaplıyor. İhracat tarafından büyümeye 1.1'likte bir katkı gelmiş görünüyor son rakamları baz aldığımız vakit. Mobilya ihracatı tarafında nasıl bir katkı var? Yani mobilyanın ihracatı olan katkısıyla ilgili neler söylemek istersiniz siz?
Tabii ki Türkiye mobilya ihracatında yıllık ortalama %15 seviyesi son 10 yıldır büyüyorduk. Yani bundan 10 yıl kadar önce dünyada 21.
Hı hı.
sıradayken şu anda dünyada 7. sıraya kadar yükseldik.
Evet.
Burada Çin, ABD, önümüzde Almanya, İtalya, Polonya var. Yani burada Polonya'yı geçebilecek bir potansiyelimiz de var. Onun için bizim bu 2023 yılındaki hedefimiz 10 milyar dolarlık bir pazar büyüklüğüne ulaşmak ve bununla da dünyadaki 5. sıraya yerleşebileceğimizi görüyoruz. Ve markalarımız ciddi işler yapıyorlar. Bizim markalarımız da dünyadaki fuarları takip ediyoruz. İşte Almanya'da özellikle İtalya fuarları var. Burada bugün de sabahtan İhracatçılar Birliği'nin yapmış olduğu bir Türk Kalite Marka Konsey toplantısı vardı. Yani burada ihracatla ilgili güzel çalışmalar oluyor. İhracatımızın da arttığını görüyoruz. Yani mobilyada ciddi bir lokomotif sektör olmaya başladığını, yani tekstildeki gibi bir dönem tekstilde biliyorsunuz çok büyük başarılara imza atmıştık.
Evet.
Burada da mobilya sektöründe ileriye dönük çok başarılara imza atacağını söyleyebilirim.
Peki, burada da büyüme planları var elbette. Siz de zaten bahsediyorsunuz, detayını da konuşalım. Şimdi baktığımızda 2021'de mobilya grubunda 134 yeni mağaza, bununla beraber 50 milyon liralık da yatırım hedefi görmekteyiz. Biraz daha bunun çerçevesini bize açabilir misiniz?
Tabii ki şöyle, pandemi aslında mobilyacılara yaradı diyebiliriz. Yani küçülen sektörler var. Hani Allah onlara kolaylık versin tabii ki. Özellikle esnaf tarafında ciddi bu pandemiden dolayı ciddi sıkıntı yaşayan esnaflarımız var. Fakat mobilya tarafına baktığımız zaman özellikle insanların bu dönemde harcama alışkanlıkları değişti doğal olarak. Çünkü evlere kapanmamız nedeniyle sinema gibi, tiyatro gibi, yemek gibi, tatil gibi harcamalarımız azaldı. Dolayısıyla insanlar evinde oturduğu süre içerisinde home office çalışması da olduğu için mobilya tarafında özel ilgi göstermeye başladılar ve mobilyada Türkiye mobilya sektöründe %30-40 civarında bir büyüme gösterdiğini söyleyebilirim. Markalı mobilyacılara burada biraz daha fazla kaydı. Yani bizim markamızda başta olmak üzere bu da KDV indiriminin geçtiğimiz yılbaşı yapılan KDV indiriminin %18'den 8'e düşmesi de buradaki diğer firmalarla aramızdaki makas daraldığı için haksız rekabet ve kayıt dışılıkta düştüğü için burada markalı mobilyacılara doğru bir kayma olduğunu görüyoruz ve bunun da etkisiyle biz geçen yıl %65 büyüdük. Buradan almış olduğumuz motivasyonla bu yılda baktık ki bu süre içerisinde çok ciddi bayilik talepleri de geldi. Çünkü bazı sektörlerde işler iyi gitmeyince, yani örneğin turizm gibi, inşaat sektörü gibi buradaki bazı yatırımcıların mobilya sektörüne yatırım yapmaya başladığını gördük. Yani ciddi bayilik taleplerinde bir artış oldu. Bunun da etkisiyle bu sene biz %70'lik, %75'lik bir büyüme bekliyoruz. İlk çeyrek raporlarımızı açıkladığımız zaman da burada %84'lük bir büyümenin olduğunu gördük. Yani ilk çeyrekteki bu büyüme bize yıllık hedefimizin rahatlıkla karşılayabileceğini gösteriyor.
Ve kaldı ki biz ayrıca yeni bir markamız Nova Yatak diye yeni bir markayla yatak pazarına da girdik. Orada da iddiamız var. Çünkü rakiplerimize göre bizim yataktan almış olduğumuz pay küçüktü. Burada da payımızı arttırarak yeni bir yatak markamızla çok güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Burada da çok ciddi bayilik talepleri var. Yani 100 kadar bayi talebi var. Bir de yine bizim Kelebek tarafında bir mutfak markamız var. Bunu biraz soğutmaya almıştık. Şimdi onu da tekrar gündeme getirdik ve burada da ciddi mağazalar açmaya başladık. Ve bir de e-ticarette, bu dönemde e-ticaretteki kaslarımızı geliştirdik. E-ticarette fırsatlar olduğunu görüyoruz. Örneğin WhatsApp'tan satış yapar hale geldik. Yani ben günün birinde WhatsApp'tan mobilya satabileceğimizi hiçbir zaman öngörmemiştim. Ama bunu denedik, gördük. İnsanlar markaya güvendiği zaman uzaktan da mobilya alışverişi yapabildiklerini gördük. Dolayısıyla bu 5 markamızla birlikte burada geçen yılki büyüme %65 iken bu yıl %70'in üzerinde bir büyüme gerçekleştirebileceğimizi ilk çeyrek raporuyla da görmüş olduk.
Evet, şimdi mobilyadan enerji tarafından bahsettik ama grup bünyesinde tabii farklı sektörler de var. Perakende, enerji, inşaat gibi sektörlerden bahsediyoruz.
Evet.
Geneli konuşacak olursak, şimdi 2021 rakamlarına baktığımızda konsolide satış gelirini 1.7 milyar lira olarak öngördüğünüzü görüyoruz. Bu gelir için atılacak adımlar nelerdir? Sizin beklentileriniz neler? Grup geneli için bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii ki biz bu yılki Doğanlar Holding olarak yıllık iş hacmimizi, yani 3 milyar liralık bir satış öngörüsü, gelir öngörümüz var. Bunun içerisinde %60'ı mobilyadan gelecek. İşte belirttiğiniz gibi 1.7 milyar liralık bir bütçe yaptık. Bunu da gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz. Enerji tarafında da yine bütçemize paralel gidiyoruz. Burada yeni tesislerimizin devreye girmesiyle birlikte burada da bir istediğimiz ciroları elde edeceğimizi düşünüyoruz. Bir de bizim inşaat tarafı var. İnşaat tarafında da biz bundan 2 yıl kadar önce Senegal'de Afrika'nın en büyük lojistik merkezini yaptık. Hal yeri ve tır parkı garajı. Bu 106 milyon dolarlık bir projeydi. Bunu söylememin nedeni bu ülkemize o dönem içerisinde de ciddi bir ihracat kazandırmış olduk. Ve sadece ülkemizden göndermiş olduğumuz süs bitkileriyle bile Türkiye ihracat rekortmeni olduk ve ödülümüzü de aldık. Yani dışarıda bir iş yaptığımız zaman bir proje, bunun yan etkileri de oluyor. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bu pandemi sürecinde tabii ki gidiş gelişler, sınırların kapanması nedeniyle bazı sıkıntılar olsa da biz 5 tane daha ülkeye aynı teklifleri verdik. Yani bu lojistik merkezi tekliflerini. Bunlar işte Nijerya var, Kenya var, Burkina Faso, Benin, Gana ülkeleri olmak üzere. Burada da bu projelerimizle ilgileniyorlar.
Burada kısa zamanda tekrar gidip o ülkelerle ilişkilerimizi tekrar bakacağız. Yine bunun dışında yurt içinde de bir kentsel dönüşüm projemiz var. Bizim daha önce arsalarını aldığımız Yeni Bosna'da bir rezidans ve açık AVM projemiz var. İnşaatta da bu yıl ilgilendiğimiz projelerle birlikte buradan da yine bir gelir bekliyoruz. Dolayısıyla konsolide olarak bu 3 milyar liralık satış yapacağımızı öngörüyoruz. Bir de Çanakkale'li olduğumuz için orada bir alışveriş merkezimiz var. Ama alışveriş merkezlerinin durumu maalesef iyi değil. Biz de oradaki kiracılarımıza bu dönemde destek vermek durumundaydık. Biz de onları destekliyoruz. Bu alanda zaten büyümeyi düşünmüyoruz. Aile olarak baktığımız zaman Doğanlar ailesi olarak bu üç sektörde büyümelerimizi sürdürmeyi düşünüyoruz ve 2023 yılında da kendimize bir hedef koyduk. Doğanlar Holding olarak halka açılma planlarımız var. İnşallah onu gerçekleştiririz. Onun için de şimdiden altyapı çalışmalarımızı başlattık. Hedefe kilitlendik.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Doğan. Katkılarınız, verdiğiniz detaylar için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet, Doğanlar Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan'la konuştuk. Hem Biotrend'i, yeni halka arz olan Biotrend'i hem de grubun genel hedeflerini konuştuk. Şimdi rakamlara bakarak devam edeceğiz.